2025 yılı Kasım ayı enflasyonu açıklandı. Aylık enflasyon 0,87 ile son 30 ayın en düşük seviyesine geriledi. Gıda ve hizmet fiyatlarındaki düşüş ekonomideki olumlu seyrin göstergesi olarak öne çıkıyor. Ömer Bolat bu gelişmenin fiyat istikrarı ve tüketicinin güveni açısından önemli olduğunu vurguladı.
Kasım ayında enflasyon 30 ayın en düşüğüne geriledi. Kasım 2025'te tüketici fiyatları aylık %0,87 oranında artış gösterdi. Bu, son 30 yılın en düşük aylık enflasyon oranı olarak kayıtlara geçti. Türkiye genelinde tüketiciler, üreticiler ve genel olarak ekonomi piyasaları bu düşüşten doğrudan etkileniyor. Özellikle gıda, hizmet ve çekirdek fiyatlarındaki düşüşler, ekonomik önlemler ve arz güvenliği politikaları enflasyonun gerilemesinde etkili olan etmenler arasında yer alıyor. Bu düşüş son 48 ayın en düşük yıllık enflasyonuna işaret ediyor ve fiyat istikrarı ile ekonomideki denge açısından olumlu bir gösterge olarak değerlendiriliyor.